Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Gecemiz mübarek olsun inşallah. Gölgesi üzerimize kadar yaklaşan 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e de kavuşmayı ve içerisinde makbul amellerde bulunmayı da Allah hepimize nasip eylesin inşallah. İkinci Risale olan ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'e dairdir. Birinci kısmın ahirinde şeair-i İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden şairin içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dair olan bu ikinci kısımda bir kısım hikmetleri zikredilecektir. Bu ikinci kısım Ramazan-ı Şerif'in pek çok hikmetlerinden 9 hikmeti beyan eden 9 nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâti minel huda vel furkan. Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayını anlatan ayetlerden birisi budur. Diyor ki o Ramazan ayı öyle bir aydır ki insanlara doğru yolu gösteren bir, hak ile batılın arasını ayıran iki ve apaçık hidayet delillerini taşıyan Kur'an. Bu üç maddeyle bir Kur'an tarifi yaparak işte o Kur'an Ramazan ayında indirilmiştir diyor. Aslında Ramazan'ın tarifini değil, Kur'an'ın tarifini yapıyor. Çok enteresan. Bir, insanlara doğru yolu gösteren. Demek ki Kur'an nasıl bir kitap? İnsanlara doğru yolu gösteren bir kitap. İki, hak ile batılın arasını ayıran bir kitap. Üç, apaçık hidayet delillerini taşıyan bir kitap. İşte o kitap, o kutsal kitap Ramazan ayında indirilmiştir. Demek ki Ramazan ayını 11 ayın sultanı yapan, bu kadar kıymetli ve değerli bir konuma getiren Kur'an'la olan münasebetidir. Kur'an'ın o aya temas etmesi o ayı 11 ayın sultanı haline getirmiş. Demek ki Kur'an bir Müslümanın gönlüne temas etse, bir Müslümanın yüreğine dokunsa, dünyasına tesir etse, o insanın o hayatında Allah indinde apayrı bir değer ve kıymeti olur. Birinci nükte, Ramazan-ı Şerif'teki savm yani oruç, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin birincilerindendir. Ramazan-ı Şerif'teki oruç, İslam'ın 5 şartının birincilerindendir diyor hocam. Demek ki İslam'ın 5 şartının birincileri, ikincileri diye bir kavram var yani. İslam'ın 5 şartını ikiye ayırmak mümkün. Birinciler içerisinde namaz var, oruç var.
Bir de ikinci grup var. Hac var, zekat var. Yani kim olursan ol, namaz mükellefiyeti ve oruç mükellefiyetine tabisin. Ama belli bir ekonomik statüye kavuşursan hacla zekata da tabi oluyorsun. Dolayısıyla İslam'ın şartı 3, zengine 5 oluyor. İslam'ın 5 şartının birincilerindendir. Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır. İslam'ın sembollerinin, büyük işaretlerinin de en büyüklerindendir. Hiç tanımadığın bir adam mesela Bismillahirrahmanirrahim dediği an tanımadığın, ismini, cismini, memleketini bilmediğin bu adamın anında bir kelimeyle, duyduğun bir kelimeyle Müslüman olduğuna karar veriyorsun, değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gittiğinde, Taif'te taşlandığında, bir bahçeye sığındığında bahçenin sahibi bir tabakta üzüm ikram ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bismillahirrahmanirrahim diyor. O bağ sahibinin çalışanı, o üzümü ikram eden kölenin gözleri fal taşı gibi açılıyor. Diyor ki vallahi senin bu söylediğin kelimeyi bu muhitte, bu şehirde hiç kimse bilmez. Sen bu kelimeyi nereden biliyorsun? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor sen nerelisin? Diyor ben Ninovalıyım. Yani kardeşim Yunus peygamberin kavmindensin diyor. Yunus peygamberdir, ben de peygamberim deyince anında o bir kelimeyle o adamın iman etmesine, şehadet getirmesine vesile oluyor. Camilerin adeta göğe doğru yükselen kelime-i şehadeti andıran minareleri İslam'ın nerede görürsen gör sembolleri olarak kendini gösteriyor. Başörtüsü, tesettür İslam'ın sembolü olarak kendini gösteriyor. Birçok semboller içerisinde İslam'ın en büyük sembollerinden birisi de Ramazan-ı Şerif ayıdır. Hiç mesela Ramazan ayı geldiğinde Ramazan amca bir adam ya desen ki Ramazan ayında neler yapıyorsun? Ramazan mı? Ne zaman geldi der mi? Benim vallahi haberim yok demez yani. Dinden en kopuk adam da, maneviyattan bir haber adam da Ramazan ayının geldiğinden haberdardır. Davulcusundan haberdardır, reklamlarından haberdardır, ilanatlarından haberdardır. Dini yaşamasa bile toplumdaki o her tarafta kendisini ilan eden, gösteren haliyle Ramazan'ın geldiğini adeta bangır bangır bağırarak her tarafta ilanatlarla görür bir adam, değil mi? Ramazan'a hürmeti yoksa bile Ramazan'ın varlığından haberdar olur. İşte İslam'ın en büyük sembollerinden biri de mübarek Ramazan ayıdır. İslam'ın şairlerindendir.
İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri. Hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat-ı içtimaiyesine, hem hayat-ı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem ni'am-ı ilahiyenin, Rabbimizin üzerimizdeki nimetlerin şükrüne bakar hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, sayamayacağımız kadar çok hikmetlerinden Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet suretinde halk etti. Şu yeryüzünü Rabbimiz nimetler sofrası şekline dönüştürmüş. Sofra büyükse misafirin de kıymetli olduğunu gösteriyor, değil mi? Sayamayacağımız kadar çok nimet çeşitleri var şu yeryüzü sofrasında. Demek ki Cenab-ı Hak şu yeryüzüne misafir olarak gönderdiği kullarına çok büyük kıymet ve ehemmiyet vermiş. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden birisi, Cenab-ı Hak yeryüzünü adeta nimetler sofrası şeklinde donattığı gibi halk ettiği ve bütün enva nimeti, nimetlerinin bütün çeşitlerini o sofrada min haysu la yehtesib bir tarzda, yani umulmadık yerlerden, kimse odundan elma, odundan portakal, odundan şeftali, odundan kiraz, odundan vişne, ağacın menşei odun değil mi? Böyle bir şeyi normalde şey yapamaz, yani akledemez. Cenab-ı Hak sebepleri bir perde olarak yaratmış ve oraya ince bir perde koymuş, tenteneli bir perde. Biraz dikkatle bakarsan ağacın bir perde olduğunu, ağacın gücünün, kudretinin bu meyveyi vermeye yetmediğinin, ağacın arkasında iş görenin kudreti ezeliye olduğunu, bu nimetlerin de rahmet hazinesinden geldiğini bizim anlamamızı, dikkatle bakarak bunu görmemizi istiyor. Ama biz çoğu zaman gaflete düşüyoruz. O dikkatli bakışı kaçırıyoruz. Ağacın arkasında, toprağın arkasında, hayvanatın arkasındaki nimetlerin rahmet hazinesinden geldiğini bazen idrak edemiyoruz. Hayatın debdebesi, uğraşı, çalkantısı içerisinde işimiz, gücümüz, meşguliyetimiz, gafletimiz bu ince düşünceyi bize es geçtiriyor. Ne diyorlar adeta böyle o dikkati kaçırıyoruz. Nimetlerin Allah'tan geldiğine gaflet ediyoruz. Bizim bu gafletimizden bizi uyandıracak, silkeleyecek bir şey lazım. İşte Ramazan ayı da adeta bizi böyle silkeleyen, nimetin nimet olduğunun farkına varmamızı sağlayan bir zaman dilimi oluyor. Ve bizlere diyor ki bu nimetler senin mülkün değil.
Bir şeyin tasarrufu sana aitse, senin malınsa kullanma özgürlüğü de sana ait olur. Evinde, mutfağında, suyun da var. Buzdolabında dolu erzakın da var. Ama Cenab-ı Hakk'ın emri gelmeden o nimete elini uzatamıyorsun. Bugüne kadar benim dediklerinin aslında senin olmadığının farkına varıyorsun. Cenab-ı Hak helali bile terk ettirmekle haramı hayli hayli terk edebileceğine dair büyük bir nefis terbiyesi boyutunu da öğrenmiş oluyorsun. Adeta büyük bir nefis terbiyesi ve eğitimi hükmüne de geçiyor. Düşünsenize, Allah haramı değil, haram zaten yasak. Ramazan ayında günde 15 saat veya sahursuz olsa 24 saat helali terk ediyorsun. Allah diyor ki helale el uzatamazsın. Diyorsun ki bu nimetler demek ki benim mülküm değil. Ben bunları kullanmakta hür değilmişim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diyerek nimetin nimet olduğunun farkına varıyorum. Ve bunların rahmet hazinesinden bana uzatılan nimetler olduğunu üzerimdeki gaflet perdesini yırtarak Ramazan ayında idrak etmiş oluyorum. Min haysü la yehtesib bir tarzda umulmadık yerlerden o sofraya dizdiği cihetle Rabbimiz bize kemal-i rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde sebeplere takılarak zaten tavuktan yumurta gelecek yani daha ne olacak ki diye bunu son derece normal bir hadise gibi karşılayarak o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Hatta çoğu zaman bile unutuyor. Peki Ramazan-ı Şerif ne oluyor? Ramazan-ı Şerif işte bizi silkeliyor, uyandırıyor, nimetin nimet olduğunun farkına vardırıyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam yani disiplinli bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane göstermeleri, akşama yakın herkes sofrasını kuruyor ama kimse elini lokmaya uzatamıyor. Necdet abi. Cenab-ı Hak adeta bütün müminleri aynı anda disiplinli bir ordu şekline geçiriyor. Akşama yakın buyurunuz emri nereden geliyor? Ezan sesiyle geliyor. Cenab-ı Hakk'ın akşam ezanı nedir? Buyurun emridir. Ve aynı anda milyonlarca insan, belki milyarlarca insan aynı anda aynı komutla hareket eden askerler gibi sofraya elini uzatarak nimetlerden istifade ediyorlar.
Buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane böyle bir kulluk hali göstermeleri, o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle mukabele ediyorlar. Rabbimizin böyle bir şefkatli, haşmetli, külliyetli rahmaniyetine yakışan bizim de vüsatli, azametli, intizamlı bir kullukla karşılık vermemizdir. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şerefi keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? Yani bazen böyle bir cümle söylersin, dersin ki tamam yani daha ne diyeyim ben sana. Öyle bir cümleyle bitiriyor ki bu nükteyi. Acaba bu kadar yüksek bir kulluğa, bu kadar şerefli bir ibadete iştirak etmeyenler, kendini şu Ramazan'ın, orucun manevi ikliminin dışında tutanlar insan ismine layık mıdırlar? Evet. Altıncı nükte, Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, orucu, Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif, Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanın nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, demek ki Ramazan ayı Kur'an ayı olduğu için biz de inşallah Ramazan ayı, Kur'an ayı olan Ramazan ayını Kur'an'la en güzel şekilde meşgul olarak vakitlerimizi Kur'an'la kıymetlendirmek için teravih namazlarına gitmekle beraber gücümüz yetiyorsa Hidayet Mektebi'ne gelelim. Teravih namazlarımızı nasıl kılalım? Hatimle kılalım inşallah. Eğer ki hatimle teravih namazı kılarsak teravihte de bir hatim tamamlamış oluruz. Mukabelemizi yaparsak mukabelede de bir hatim tamamlamış oluruz. Ve normalde Ramazan ayında Kur'an harflerine 1000 sevap verilirken namazda okunan Kur'an harflerine binler sevap Cenab-ı Hak nasip ediyor. Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Kur'an-ı Hakim madem ki şehri Ramazan'da, madem ki Ramazan ayında nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için, onu en güzel şekilde şanına layık bir surette karşılamak için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden, ve malayaniyat halattan tecerrüt ve ekl ve şürbün terkiyle, yeme içmenin de terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek. Melekler yemezler, içmezler değil mi? Onların gıdası iman ve Kur'an hakikatleridir. Cenab-ı Hak yeme içmeyi de belli bir zaman diliminde terk ettirerek insanı adeta melek gibi bir hayata kavuşturarak ve bir surette o Kur'an'ı, madem ki Kur'an'ın zamanı nüzulü tekrar indiği zamanın sene-i devriyesi hükmünde, o bir surette Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak. Mukabelelere gittiğimizde, Kur'an'ın karşısında diz çöktüğümüzde hocalarımızdan Kur'an-ı Kerim'i dinlerken o şahsı şöyle hayalen bir kenara çek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı koy o makama. O Kur'an'ı o hocadan değil de Resul-i Ekrem'den dinliyor gibi dinleme gibi bir makama çıkarsın. Yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek. Yani vahyin geldiği anda o Kur'an ayetini duyma heyecanıyla, şevkiyle Kur'an ayetine muhatap olmak. Ve o hitabı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek. Hayalen kulağını asr-ı saadete gönder. Resulullah'ın mübarek dilinden dökülen ayetleri dinler gibi bir makamda Kur'an'ı dinlemek. Ne kadar yüksek bir makam değil mi? Belki Hazreti Cebrail'den ve belki mütekellimi ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek, yani ta asr-ı saadetten bugüne kadar Hazreti Cebrail'den Peygamberimize karşılıklı mukabele şeklinde okunan Kur'anları tercümanlık ederek ta dalga dalga asırlara çarpa çarpa o adeti bugünlere kadar taşıyarak tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmeti nüzulünü bir derece göstermektir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alemi İslam bir mescit hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in kuşelerinde, yeryüzü genişliğinde bir mescitte, o mescidin her bir köşesinde bir hafız Kur'an'ı okuyor veya mukabele suretinde karşısındakiler onu dinliyor. O Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyeyi arzlılara işittiriyor. Her Ramazan, Şehru Ramazanellezi unzile fihil Kur'an ayetini, yani o Kur'an Ramazan ayında indirilmiştir ayeti her Ramazan'da yeryüzü mescidinin adeta her bir yerinde yankılanarak Nurani parlak bir tarzda Ramazan ayının Kur'an ayı olduğunu yüksek sesle ilan etmiş oluyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-ı uzmanın sair efratları bazıları huşu ile o hafızları dinlerler. Diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste nefsi süflinin hevesatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyeti nuraniden çıkmak, yeryüzü böyle mukaddes bir mescit hükmüne dönüşmüşken, bu mescidin her köşesinden Kur'an sesleri ve sadaları yükselirken, adeta Kur'an'ın manevi iklimi yeryüzünü kuşatmışken, kendini bu iklimin dışına itmek, yemek içmek ile o vaziyeti nuraniyeden çıkmak ne kadar çirkin ise ve o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli sıyama, oruç tutanlara muhalefet edenler de o derece umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.